Galatasaray'dan Saul Niguez hamlesi. Transferin en hareketli günlerini yaşayan Galatasaray'ın orta saha arayışı doğrultusunda gündemine flash bir isim daha geldi. İddiaya göre Galatasaray yönetimi yirmi sekiz yaşındaki İspanyol futbolcunun bonservisine altı milyon euro önerdi. Atletico'nun da Galatasaray'ın teklifine sıcak baktığı ifade ediliyor. Orta alanda iki yönlü olarak görev yapabilen Niguez'in de Cimbom'a yeşil ışık yaktığı gelen haberler arasında. Sarı Kırmızılı yönetim Niguez gelişmesine rağmen transfer listesinin üst sıralarındaki diğer oyuncularla ilgili girişimlerini de sürdürüyor. Saul Niguez'in ise şu sıralarda bekleme sürecine alındığı öğrenildi. Galatasaray'a Sergio Oliveira piyangosu. Şampiyon Galatasaray sekiz numaralı pozisyon için çok önemli isimlerle görüşürken formasını kaybetmek üzere olan Sergio Oliveira'ya da transfer teklifleri gelmeye başladı. Son dönemde kesenin ağzını ardına kadar açan ve dünya futbolunun devlerini fahiş fiyatlarla kadrosuna katan Suudi kulüpleri, Hasan'ın Portekizli yıldızı Oliveira'ya da transfer teklifi yapmaya hazırlanıyor. Portekiz basınında çıkan haberlere göre Galatasaray'la üç yıllık daha sözleşmesi olan ve Sarı Kırmızılılardan senede iki milyon yedi yüz elli bin euro net maaş alan Sergio Oliveira için Araplar kesenin ağzını açtı. Habere göre Galatasaray'a on milyon euro bonservis ödemeyi planlayan Ronaldo'lu El Nasır, Oliveira için de yıllık yedi buçuk milyon eurodan üç yıllık kontrat vermeye hazır. Türkiye'deki kaynaklar henüz bu rakamları doğrulamasa da Oliveira'ya Arabistan bölgesinden ciddi taliplerin olduğu iddia ediliyor. Portekizli Yıldız'ın ilk yıl performansından genel olarak memnun olan Galatasaray'ın hem Oliveira'ya ödemekle yükümlü olduğu toplamda sekiz milyon iki yüz elli bin euroluk kontrattan çıkmak için hem de üstüne transferde harcayabileceği on milyon euroluk kaynak yaratmak adına böyle bir transfere kesinlikle onay vereceği de gelen haberler arasında. Galatasaray'dan savunmaya Gürcü tankı. Transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray'la ilgili bir sürpriz iddia da Rusya'dan geldi. Rus basınında yer alan haberlere göre Sarı Kırmızılılar Dinamo Moskova'nın yirmi bir yaşındaki Gürcü savunma oyuncusu Saba Sazonov'la ilgileniyor. Haberde Galatasaray'ın Dinamo Moskova ile görüşmediği ancak oyuncunun menajeriyle temasa geçtiği ifadelerine yer verildi. Genç savunmacı U yirmi bir Avrupa Futbol Şampiyonası'nda turnuvanın en iyi on birinde yer bulmuştu.
Rusya'nın Sankt Petersburg şehrinde dünyaya gelen genç oyuncu futbola Zenit altyapısında başladı. iki bin yirmi bir yılında Dinamo Moskova'nın ikinci takımına bedelsiz transfer olan Sazonov, Ocak iki bin yirmi ikide A takıma yükseldi. Sazonov iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda ligde yirmi dört, Rusya Kupası'nda ise dokuz maçta görev aldı. Bir kez gol atarken on bir kez de sarı kart gördü. Victor Nelsson'a İngiliz kancası. Takıma kattığı oyuncularla Avrupa ve Türkiye'de büyük sükse yapan Galatasaray, UEFA Finansal Fair Play'de sıkıntı yaşamamak adına oyuncu satışına öncelik vermiş durumda. Takımda Boey ve Nelsson'dan yirmi beşer milyon euro, Zaniolo'dansa otuz beş milyon euro bonservis geliri hedefleyen Sarı Kırmızılılara Nelsson için adadan yeni bir talip çıktı. Her ne kadar teknik ekip Victor Nelsson'un bu sezon Galatasaray'da kalacağını açıklasa da, Danimarkalı futbolcu konusunda da hareketli günler yaşanıyor. Son olarak İngiliz kulübü Nottingham Forest, yirmi dört yaşındaki savunmacının bonservisini almak üzere devreye girdi. Nottingham'ın Nelsson'un menajeriyle görüştüğü, genç oyuncunun yirmi beş milyon euroluk serbest kalma maddesinin devreye sokulması konusunda bir plan yapıldığı bildirildi. Galatasaray Nelsson'un yanı sıra Zaniolo'nun satışı konusunda da görüşmelerini sürdürüyor. Sacha Boey'in ise en az bir sezonda takımda kalmasına kesin gözüyle bakılıyor. İşte Galatasaray'ın yeni on numarası. Galatasaray yıldız transferlerle birlikte elini güçlendirip Avrupa kupalarında başarılı olmanın planlarını yapıyor. Galatasaray Başkan Vekili Erden Timur transferde atağa kalktı. Listesine çok önemli isimleri yazan Cimbom'un şimdi de Brezilyalı on numara Maicon'a kanca yaptığı öne sürüldü. Globo Esporte'de yer alan habere göre Galatasaray, Shakhtar'ın Corinthians'a kiraladığı Maicon'u kadrosuna katmak istiyor. yirmi beş yaşındaki Brezilyalı orta saha oyuncusu için sarı kırmızılı takımın kısa süre içinde teklif yapacağı belirtildi. Galatasaray'ın Ukrayna ekibiyle anlaşması halinde Maicon'un Corinthians'tan ayrılabileceği ifade edildi. Başarılı orta sahanın kiralık sözleşmesi Aralık iki bin yirmi üçte sona erecek. Haberde ayrıca oyuncunun Brezilya ekibiyle yaptığı anlaşmada gelen herhangi bir transfer teklifini değerlendirmek istemesi halinde serbest kalabileceği maddesinin de yer aldığı aktarıldı. Lazio Kerem'e kancayı taktı.
Sarı Kırmızılılar eldeki yıldızlarını kadroda tutabilmekte zorlanacağı benziyor. İtalyan basınından Corriere dello Sport, Kerem Aktürkoğlu için Galatasaray'a yapılan teklifi paylaştı. Lazio'nun Kerem Aktürkoğlu'nun transferi için Galatasaray'a on beş milyon euroluk bir bonservis teklifinde bulunduğu aktarıldı. Fakat bu öneri Galatasaray tarafından kabul görmedi. Sarı Kırmızılıların Kerem Aktürkoğlu için yirmi milyon euro bonservis bedeli talep ettiği belirtiliyor. Bunun yanı sıra Galatasaray oyuncunun bir sonraki satışından yüz yirmilik bir pay da talep ediyor. Galatasaray'dan orta sahaya Valencialı Racic hamlesi. Kadro takviye çalışmalarına devam eden Galatasaray'da gündeme gelen son isim Sırp orta saha Uros Racic oldu. Geçtiğimiz sezonu Portekiz ekiplerinden Braga'da kiralık olarak geçiren yirmi beş yaşındaki defansif orta saha oyuncusu sezon başında Valencia'ya geri dönmüştü. Galatasaray Racic'i bonservisiyle kadrosuna katmak istiyor. Racic geçen sezon Braga formasıyla otuz sekiz maçta görev yaptı. Bu maçların on dokuzunda ilk on birde forma giyen Racic takımına dört gollük de katkı sağladı. Öte yandan Racic İstanbul ve Galatasaray hakkında tanıdığı futbolcuları arayarak bilgi topluyor.